Emekliler Temmuz ayı maaş zammını ne zaman alacaklar? Ne zaman hesaplarında görebilecekler? Emekliler Temmuz ayında ne kadar zam alacaklar? Bu konular şu an gündemde. Emekliler merakla Temmuz ayında alacakları maaş zamlarının oranlarını bekliyor arkadaşlar. Gözler bu ay açıklanacak olan memur emekli Temmuz zammına çevrildi. SSK ve Bağkur emekli aylıklarında zam tutarı için enflasyon rakamları belirleyici olacak. Biliyorsunuz 5 aylık enflasyon açıklanmıştı. 6. ay yani Haziran ayı, bu ayın enflasyonu da önümüzdeki günlerde belli olacak ve Temmuz ayının 4'ünde emekliler ne kadar zam alacaklarını tam olarak netleştirmiş olacaklar arkadaşlar. Emekli ve memur maaşlarına yasa gereği Ocak ve Temmuz olmak üzere yılda iki defa maaş zammı yapılıyor. Haziran ayına girilmesiyle birlikte birçok emekli Temmuz ayında acaba geçmiş 6 aylık dönemde ne kadar enflasyon oranı gerçekleşti ki bizim zammımız o kadar artacak diye düşünüyorlar. 5 aylık enflasyon oranını geride bıraktık. Mayıs ayında açıklanan en kritik enflasyon verileri 0.89 oldu arkadaşlar. Toplamda 5 aylık enflasyon verisi 5.46. 6. ay yani bu ayın Haziran ayının enflasyonunun belirlenmesiyle beraber Temmuz ayının 4'ünde emekliler ortalama %7'lik bir enflasyon zammını maaşlarında görebilecekler. Umuyoruz emeklilere sadece enflasyon oranında değil, gayri safi milli hasıladan, ülke büyümesinden daha fazla katkı sağlanır, ABO oranları değiştirilir, emeklilere en azından bir aile yardımı verilir, emeklilerin cebine daha fazla para girer arkadaşlar. Sizin de düşüncelerinizi ve beklentilerinizi merak ediyoruz. Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.